Woo öğreniyor ki kadın patronun dediği gibi cinayete teşebbüsten değil, adam yaralamadan yargılanmalı diye düşünüyor. Çünkü zaten saldırıp adamı öldürse ne miras kalacak ne de adamın ölmesinin kadına başka bir faydası olacak. Bunu ekip liderine söylüyor ve ekip lideri daha önce fark etmediği bir şeyi düşündüğü için Woo'nun iyi bir avukat olabileceğini fark edip haksızlık ettiği için ondan özür diliyor. Bu arada araya girip bir hatırlatma yapacağım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi bir de tanıtımda olduğu gibi dizideki en önemli iki oyuncudan biraz bahsedelim. Başrolde kariyerine daha 5-6 yaşında başlayan, onlarca yapımda yer almış, birçok ödülü ve başarısı bulunan ve bulunduğu neredeyse bütün yapımlar çok beğenilen sempatik ve tatlı oyuncumuz Park Eun-bin'i görüyoruz. Burada da çok çok iyi bir iş çıkarmış bence. Aslında bir şarkıcı olan Kangtaeo'nun oyunculuğu hiç de fena değilmiş. Oyuncumuz bu dizi sayesinde ün kazanmış. Junho ve Woo hastaneye gidip yaralanan adam ve doktoruyla görüşüyorlar. Adam yine aşırı aksi ve sinirli bir şekilde Woo'ya saldırıyor, küfrediyor. Burada Woo'yu kıskanan arkadaşı görüyoruz. Bu yaptığı zorbalıktan başka bir şey değil. Kız zaten zor bir hayat yaşıyor, mücadele ediyor. Neden böyle davranıyorsun salak kadın? Neyse, Woo'nun tek arkadaşım dediği manyak kızla karşılaşıyoruz sonunda. Rami. Liseden arkadaşlar bu arada. Güzel bir hikayeleri var ama bunu ilerleyen bölümlerde anlatacağım. Evet, nihayet Woo mahkeme salonunda. Burada biraz zorlanıyor. Sonuçta ilk duruşması. Woo için biz de ekran başında korkuyoruz izlerken. Çünkü çok endişeli ve heyecanlı görünüyor. Babası ve Rami gibi Woo ile aynı salondayız sanki. Woo'nun yaptığı konuşma bizi de duygulandırıyor. Canım ya, kıyamam sana.
Yalnız Woo'nun alfalığa bakın. Nasıl da vurdu yumruğunu masaya. Aferin kızım. Bu duruşmada savcı da hakim de ikna olmuyor ve yeni bir duruşma ayarlanıyor. Bu sefer o kıskanç, zorba, sinirli adam da geliyor. Jüriyi daha çok etkileyebilmek için Woo'ya olan öfkesini kullanıp adamın bir manyak olduğunu ispatlamaya, Woo'ya saldırtmaya çalışıyorlar ve başarılı da oluyorlar. Adam malum. Woo'nun babasının karısında gözü olduğunu kurup ona da ayrı sinirleniyordu. Zaten adam kuduruyor resmen. Duruşmada Woo'yu dövmeye çalışıyor. Ve tam kazandık, tamam hallettik, dava bizim dediğimiz anda Woo savunma yaparken hastaneye kaldırılmak üzere mahkemeden ayrılan adam ambulansta vefat ediyor. Bu sefer teyzeyi cinayete teşebbüsten kurtaralım da adam yaralamadan yargılansın diye uğraştıkları dava cinayet davasına dönmüş gibi bir şey oluyor. Woo adamın ölümünden kendini sorumlu tutuyor ve teyzeyle konuşuyor. Woo gece yarılarına kadar büroda kalıp araştırma yapıp kafa yoruyor. Junho gelip balinalardan bahsediyor. Yahu adam sen ne yapıyorsun? Bu kızın aklını niye karıştırıyorsun? İş yerinde yapılmaması gerekenler listesini açıyorsun durup dururken. Woo için bu evlenme teklifi gibi bir şey. Baş başayken balinalardan bahsedebiliriz diye anlaşıyorlar. Sonra bir şeyi fark ediyorlar. Adam hastaymış. Zaten kavga etmeden önce başı ağrıyormuş. Teyze kocasına ütüyle vurmadan önce de adam zaten bayılıp beyin kanaması geçirmiş olabilir diyorlar. Yani başına aldığı darbeden dolayı değil, hastalığından ötürü rahatsızlanmış olabilir. Belki gerçekten ölümünün sebebi hastalığı olmuştur. Ve sonunda bir kez daha dava görülüyor. Woo doktorla tekrar konuşuyor ve sorularıyla buldukları ihtimali doğrudan söylemeden doktoru konuşturmaya çalışıyor. Woo bu sahnede adeta şov yapıyor. Polis tutanaklarından, adamın verdiği ifadeden girip bu hastalığın sebep olabileceği şeylerden, beyin kanamasından bahsediyor. Doktor en sonunda diyor ki, evet, ütüden değil, beyin kanaması adamın kendi hastalığından da kaynaklanıyor olabilir. Bu zaten bakıcı teyzemizin cinayet veya cinayete teşebbüsten değil, sadece adam yaralama suçuyla yargılanmasını sağlamak anlamına geliyor. Sonunda teyzeye şartlı tahliye veriliyor ve yırtıyorlar. Bu arada düşünüyorum da bizde olsa rahat 3-5 sene sürerdi. Burada birkaç haftada halloldu bu dava işi. Helal olsun. Kore'de sistem ne kadar hızlıymış. Bu dava Woo'nun kendini ispatladığı dava oluyor. Zaten kızın ilk davasıydı.
12'den vurdu desek yeridir. Son sahnede güçlü ama güler yüzlü diye bahsettiğim CEO, Woo'nun babasının dükkanına giriyor. Ve uzun zaman oldu diyor. Bakalım nereden tanışıyorlar. İlerleyen bölümlerde görürüz. İlk bölüm bu şekildeydi. Çok güzel bir başlangıçtı bence. Umarım dizi ve anlatımımız sizin de ilginizi çekmiştir. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı, kanalımıza destek olmak isterseniz de abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.